Evet, cilt alt tonlarından bahsetmişken biraz eksik bilgi olmuş, sizi biraz daha detaylı bilgilendirmek isterim. Neden cilt alt tonumuza göre fondöten seçmeliyiz ve bu neden önemli, onu kısaca anlatacağım şimdi. Örneğin cildim çok soğuk, zaten ben soğuk alt tonluyum ve neden soğuk alt tonlu bir fondöten seçeyim ki? Benim biraz ısınmaya ihtiyacım var diyorsunuz ya. Tamam ama bunu fondötenlerle değil, bunu diğer makyaj ürünleriyle veya giydiğimiz kıyafetlerle kombinleyerek yapmalıyız. Çünkü biz soğuk alt tonlu olduğumuzda ya da sıcak alt tonlu olduğumuzda aynı alt tondan fondöten seçmemizin şöyle bir önemi var. Resmen parfüm gibi düşünün, aynı parfümler gibi. Vücut ısımızla fondöten cildimizde değişecek ve rengi farklılaşacak ve cildimizde kusma yapacaktır, cilt alt tonumuz yanlış olduğu zaman. Ama cilt alt tonumuzu doğru seçtiğimizde cildimizde sanki fondöten yokmuş gibi güzel bir zemin hazırlarız. Ha ama ben bunu rujlarla, allıklarla ısıtmak istiyorum makyajımı diyorsanız tam tersi cildinize uygun olmayan tonlarla da bir kombin yapıp güzel bir makyaj ortaya çıkarabilirsiniz. Ama fondötenin cildimde görünmesini istemiyorum ve boynumla fark olmasını istemiyorum diyorsanız mutlaka ama mutlaka cilt alt tonunuza göre fondöten seçmenizi öneriyorum.